Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bugün yeni bir döner efsanesi bölümlerden karşınızdayım. Bugün bu arada yarın yani yarın PUBG gelecek demiştim. Ay cinli bir video gelecek demiştim. Bugün döner. Yarın Granny. Ondan sonra PUBG. Ondan sonra Cinli. Ondan sonra pazartesi başka bir video, o da belli değil. Salı sonra yine PUBG. Evet arkadaşlar, biz ne alacaktık şimdi bakalım. Bizim sıramız nasıldı? Bu.
Çalışanınızı eğitime gönder.
Bu.
Dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Döner etrafı ekmek içine malzemeleri ekleme.
Bu. Bu. Bu.
Menüye yeni bir öğe ek. Çok iyi bir kola makinesi.
Bu.
Kupayı elle çekmenize gerek yok.
Bu. Tamam.
Kendi kendine sadece rahatlayın.
Sonra da bu. Bir şey alalım işte.
Patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Bence şimdik şu 200 2100'lük şey alalım. O dayı işe gönderelim. Tıkladığımız an her şeyi doldursun.
Anlaştık.
Çünkü böyle çok zor oluyor arkadaşlar ya. Benim ana hesabım dedim ya çok güzel diye. Her şey mükemmel orada. Burada yarım saat hey, hey, hey. Burada yarım saat uğraş. Şuna bak, her şeyi ben yapıyorum. Benim ana hesabımda her şeyi makineler yapıyordu. Kola bile kendi kendine doluyor. Her şey kendi kendine yani. Şuna bak, bu da bile kendi gitmiyor bardak. Hey, hey. Çok zor böyle. Böyle iyi para kapamayız. Çok zor. Çok zor. Çok zor arkadaşlar. Bir de bildiğiniz gibi döner efsanesi bölümlerini uzun tutuyorum. Ama beni sarıyor mu? Eskiden daha çok sarıyordu. Şu an gram sarmamaya başladım mı? Başladı bence. Yanımda kola çekti.
Sorun değil.
Hoppa amına. Ya bassana ya. Bunları bastım sanıyorum. Abicim hangi birini uğraşayım? Bizim bas olmamız gerekiyor. Çünkü yani ben bunların hepsiyle falan uğraşamam yani arkadaşlar. Bir de gerçek hayatta Squid Game serisi gelebilir. Gelebilir neye? Gelebilir. Vallahi genelde hep 20-24 dakika yaparım bu bölümü. Şimdi 10-18 dakika yapacağım.
Zevkle.
Çünkü bugün çok istemiyorum. Yani dönersen video aslında çok fazla isteyerek çekmiyorum. Çünkü sarmıyor eskisi kadar. 20 dakika yaparım işte ya. 18 dakika 20 dakika falan civarlarda bir şey yaparım.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ağzını sıçarım. Kasıyor. Dur ya, başka bir şey düşünüyorum ama hemen dikkatim sıçıyor ya. Ya bassana ya. Zaten boğazım ağrıyor. Al ya amına koyayım.
Aylar yıllar geçti ya. Ya bak bunu sikerim ha. Ah, zaten bütün müşteriler şu an dilleri ki.
Hemen geliyorum.
Of. Zor oyun ya. Ablacım birazcık sakin ya. Bir tık relax. Ağzını sikeyim. Oha.
Anlaştık.
Ya çok zor ya. Dönercilik zor arkadaşlar. Dönerci olmayın. Vallahi ne olursanız olun dönerci olmayın bence. Ben de burada yoruluyorum. Bir de sıkılıyorum. Gerçek hayatta olsa herhalde ben zıbarırım. Yani kısacası delililim.
Sorun değil.
Ya da siktir git.
Ne istersen.
Aynen kanka. Ya bas! Aa, ayıp. Ha, ben o olmamış.
Emrinizdeyim.
Ha ben beynimi sikeyim. Ya! Bu ne, iki tane istemiyor muydu ya? Bok gibi. Ben daha çok alırdım. Hadi onu almayıp başka bir şey mi alsak? Basbosa'da gözümde var. Ne alacağım hiç bilmiyorum valla.
Döner ancak ızgara.
Izgara aldım. Ben niye ızgara aldım? Yaraydık. Izgara çok zor. Ben niye ızgara aldım? Ben ızgara aldım. Benim... Biz sıçtık. Biz sıçtık. Şimdi bunlar kendi durmayacak. Ben durdu sanacağım. Sonra yanacak. Kendi kendine bunlar girmeyecek. Ay Allah'ım ben travma oluyor bu arada. Ebe.
Tabii ki.
Allah'ım alın ben bu dünyada ya.
Ya! Sikerim tahtını ha. Göt. Ananı
Hemen geliyorum.
Dayı bir boklar ye ya yani. Ya siktir. Şimdi ben facecam böyle olacağım. Dayı senin ben tipini sikeyim. Sikerim evet. Sınırlı taktik işte senin işte sikeyim. Bunları da koymamışız. Hemen şöyle bir şekil yaptık. Tamam, şu an bir tık iyi gidiyoruz. Ama sadece bir tık. Al abla siktir git. Ya ızdırabını. Yani. Ben de beyin diye bir şey kalmadı. Koyayım, beyin hücresi nerede?
Emrinizdeyim.
Amına kodum bir boklar ye. Lan yanda amına koyayım. Izdırabını al amına kodum, istemiyor musun bundan sen?
Anlaştık.
Sik beyinle. Al şunu verene ver ver. O ne lan, verene ver ver ne? Alırsın bak, bunu alırsın bak bak. Hırsız. Tipini sikeyim. Al. Yok, ben daha önceliği salıyorum. Ben daha döner ses müner ses çekmem. Çekersem ben nadiren. Bu dönerde bok mu var? Bu döneri yemeyin.
Sorun değil.
Bu arada ızgaranın yandığına neden şaşırmıyorsunuz diyeceksiniz. Çünkü ben biliyorum. Her şeyi biliyorum ben.
Daha erken olsaydım bu arada o parayı almıştım da neyse. Çünkü umurumda değil artık. İndir lan. İndir amına. Artık şapkalar hangi sırada onu bile unuttum. Giydim işte bunu. Bundan sonra kırmızı var işte. Ben şey alacağım. Neydi adı? Senin anneanneciğin yatağa yatırıp sikeyim.
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Bunu istiyorum ben. Kabah istiyorum ben. Kabah. Mılah. Yani 200 lira almamız gerekiyor. Tırt.
Hemen geliyorum.
Amına. Izdırapını sikeyim. Mehtabını sikeyim. Neredeyim ben? Hiçbir şey otomatik değil. Hiçbir şey. Mehtabını sikeyim. Neredeyiz biz? Bas bu tuşa amına kodum. Seni sikik ibneler. Çal çal. Ananı sik. Al şu yarrağımı yediğimin kolasını amına kodum istemiyor musun? Siktir git. Ay yarrağımı ye. Ne sikeyim al. İşte vermiyor. Dilenci hiçbir şey vermiyor. Almıyor. Tamam vermiyorum. Vermiyorum amına koyayım hayırdır. Vermiyorum. Ha beklersin dilenci al bunu ye. Alacaksın kardeşim. Hadi siktir git devrim bitti. Hadi artık herkese bırak. Hadi siktir git. Evine hadi köylü. Amına kodum.
Anlaştık.
Yeter be. Siktir git diyorum kardeşim. Siktir git. Arapçası neydi ya? Bak abla ne güzel test alıyor. Siktirip gidiyor evine. Ay çok sinirlendi. Ay sikecek beni. Dikkatli olun.
Dilenci hiç ne değilsin yani. Git hadi ne. Her Selime karını kızını babanı babaanneni yatağa yatır dilenci. Hadi ikiniz de yapmazsınız ki hadi götüne pandiyi koyacağım şimdi. Ben nereye çekiyorum ya? Al amını ızdırabını yardım al. Al! Ya vermiyorum. Vermiyorum. Sikimin yarrağını ben şu an ana bacı söveyim de. Sonra sikeyim. Sinirim bozuk ya. Şaka şaka. Vurmadım. <laughs> Ben niye sustum lan? Ben niye susuyorum ya? Allah video araydı. Vallahi sonra şu kıbbeyi de alıp siktirip gideceğim vallahi. Bugün hiç video çekesim yok ya. Bugün keyfim size sarıyorsa da sarıyordur belki yani. Benim gram sarmıyor. Mutsuzum hep. Hep aynı bok. Hiçbir amaç değişmiyor. Hep aynı. Hep ver git ver git hep ya. Bıktık ya. Bir tanesi amını. Bilen sana yok artık. Tamam hadi al. Al. Yerlermi. Ananı bacını sikeyim. Sar al. Al. Sar al. Al. Beni Neyse onu da git aşağına yersin. Son bir tur daha gireceğim sonra valla gideceğim ben abi. Uykum var zaten amına. Şimdi şu kıbbeyi alalım. Kıbbe nasıl isim? Yok kahvem.
Menüye yeni
Hadi hadi hadi. Oo, çok mutluyum. Evet. İçli köftemizi de aldık arkadaşlar. Kör değilsiniz ama.
Tabii ki.
Aa bak buraya geldi. Oha! Ebesininki.
İşler yarrağı yedi bak.
Anlaştık.
Anlaştık yarrağı yedi. Slow durum. Aman aman yeni geldi ya, aman al yarrak var. Al bunları ver. Ya sar! Amcık. Ya sarsana tek taşını amına kodum. Ya ananızı sikeceğim hepinizi bak ayrı ayrı şimdi yeter yeter be. Şu al anasını siktiğim. Anasını siktiğim dilinden. Ebesinin. Ekran niye kararıyor? Amına koyayım. Ekran karardı. Benim gözler bozuk ha. Gözlerim bozuldu. Dur gözlerim ağrıyor. Al istemeye ki. Bir şey oldu bekleyeceğim ben. Böyle bekle. En sinirlendiğim video bu. Siktir git. İsteyene. Bilerek yavaş yapıyorum. Çık. İstemiyorum valla. Bıktım. Bu son videom. Daha döner efsanesi oynamayacağım. Dükkan kapatıyoruz. Hadi bay bay. Hepinizi seviyorum. Kalbimde sizi bay bay.